Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir önceki videoda da söylediğim gibi zabıt katipliği Türkiye geneli alımlardan bahsedeceğiz. Birkaç tahminlerimi de size söyleyeceğim bu videoda arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar takip edin. Takip etmediğiniz bazı arkadaşlara sitem ediyorum. Takip etmiyorlar. İşte ben örneğin Adıyaman'la ilgili fikir söylemişim. Bana yorumlarda soruyor. Hocam Adıyaman hakkında bir şey söyler misin? İşte filan puanım var, nasıl olur? Gibisinden. Lütfen birkaç dakikanızı ayırın arkadaşlar. Takip edin. Sorusu olan varsa sorabilir. Abone olmayan varsa da lütfen abone olsun. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Türkiye geneli 5641 zabıt katibi alınacak arkadaşlar. Çok yüksek bir orandır. Geçen yıllara oranla bayağı bir yüksek arkadaşlar. Bilenler bilir. Şimdi Adana Adliyesi'ne bakalım arkadaşlar. Adana Adliyesi 50 zabıt katibi alacak. Karahisari Adliyesi bir de Karataş Adliyesi de var. Onlarla birlikte toplam 53 zabıt katibi alınacak. Bunların uygulamalı sınavı ve sözlü sınavı genel olarak Adana Adliyesi'nde yapılır. Şimdi Adana Adliyesi dedik ya, 50 kişi alınacak. Arkadaşlar 50 çarpı 20 deyin uygulamalı sınav için, yani 1000 kişi çağrılacak demektir. Bu 1000 kişinin içerisinde de yazdıkları kelime sayısına göre sözlü sınava katılma ya da katılmama hakkı elde edecekler. Yani 1000 kişi çağrıldı, 150 kişi de sözlü sınava çağrılacak arkadaşlar. Ne kadar doğru kelime yazarsanız sizin için o kadar avantajlı olacaktır. Hemen yüksek yerlere bakmak istiyorum arkadaşlar. Böyle küçük yerlerle vaktinizi daha fazla almak istemiyorum. Zaten klavyesine güvenen arkadaşlarım oralara başvuru yapacaktır. KPSS puanında orta seviye olan arkadaşlar başvuru yapacaktır. Zabıt katibi arkadaşlar genelde arkadaşlar 70 ile 75 puanı olan arkadaşlarım başvursun. Yani mübaşirlik ve İKM'ye göre şansınız burada daha yüksek olur. Adıyaman Adliyesi de 40 kişi alıyor. Aynı şekilde Adana Adliyesi'nde söylediklerim burası için de geçerlidir. Hemen bakalım hızlı bir şekilde. Alanya Adliyesi var arkadaşlar. 40 kişi alıyor. Bakın Gazipaşa Adliyesi de Alanya Adliyesi'ne bağlıymış. Orası da 4 kişi alıyor arkadaşlar. Evet, çok yüksek bir yer söyleyeceğim size. 350 kişi alınacak arkadaşlar. Neresi? Ankara Adliyesi. Ankara Adliyesi 350 kişi alacak arkadaşlar. Yani 20 katı aday uygulamalı sınava çağrılacak. 350'nin 3 katı aday da sözlü sınava çağrılacak arkadaşlar.
Hemen bakalım. Gene Ankara İdare Mahkemesi var. 40 kişi alacak. Antalya Adliyesi 70 kişi alıyor arkadaşlar. Çok güzel, yüksek bir orandır. Aydın Adliyesi var. 25 kişi alıyor. Evet, Bakırköy Adliyesi var. 210 kişi alınacak arkadaşlar. Büyükçekmece Adliyesi 80 kişi alınacak. Şunu bir kere kavradık mı arkadaşlar? 210 kişi alınacak ama 20 katı aday uygulamalı sınava çağrılacak. Yazdığınız doğru kelime sayısına göre en az 90 yazmanız gerekiyor biliyorsunuz. 90 üstü yazan arkadaşlar sıralamaya gireceksiniz. Bu şekilde yani 210'un 3 katı 630 aday da sözlü sınava çağrılacak arkadaşlar. Balıkesir Adliyesi var. 15 kişi alıyor. Batman Adliyesi 10 kişi alıyor. Bilecik Adliyesi var. 10 kişi alıyor. Tabii ilçeleri de Bilecik Adliyesi'nin ilçeleri de var. Bilecik'in ilçeleri var. Bunlar da Bilecik Adliyesi'nde yapılır. Buna da dikkatinizi çekiyorum. Bodrum Adliyesi var. 40 kişi. Milas Adliyesi, Bodrum Milas. Burası da gene Bodrum'da yapılır diye düşünüyorum ve öyle biliyorum. Gene yanlışım varsa düzeltin veya kendiniz adliyenizi arayıp sorabilirsiniz. Bursa Adliyesi 120 kişi alıyor arkadaşlar. Çok yüksek, çok güzel bir oran. Hemen bakalım hızlı bir şekilde nereler var. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dediğim gibi sizleri sıkmak istemiyorum. Evet, Denizli Adliyesi var. 80 kişi alıyor. İlçelerinde de var arkadaşlar. 3'er, 4'er, 5'er alan ilçeler var. İlçe adliyeleri var. Diyarbakır Adliyesi 40 kişi alıyor. Düzce Adliyesi 18 kişi alıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Evet. Hocam benim filan puanım var. Filan yere başvursam nasıl olur? Arkadaşlar lütfen buna siz karar verin. Ben bu şekilde yönlendirme yapmak istemiyorum. Çünkü başvuru yapan adayların kaç puan aldığını bilmiyoruz. Gaziantep Adliyesi 200 kişi alıyor arkadaşlar. Yüksek bir orandır. 20 katı yani 4000 kişi uygulamalı sınava çağrılacak. 600 kişi de mülakata, sözlü sınava çağrılacak arkadaşlar. Hatay Adliyesi 70 kişi alıyor. İlçeleri var. Bakın Altınözü, Samandağ, Yayladağ. Buralarda alım yapıyor arkadaşlar. Hepsi Hatay Adliyesi'nde yapılır. Evet, gene bakalım çok yüksek. İstanbul Adliyesi 325 kişi alıyor. Gazi Osman Paşa Adliyesi 75 kişi alıyor. İstanbul Anadolu Adliyesi 275 kişi alıyor arkadaşlar. İstanbul İdare Mahkemesi 50 kişi alıyor. Bölge Adliye Mahkemesi 20 kişi alıyor.
İzmir Adliyesi 150 kişi. Bence bu alımlarda çoğu arkadaşım yerleşecek. Şimdiden klavyenize çalışın arkadaşlar. Klavyeye çalışın. Sözlü sınavın ne zaman başlayacağına dair bir önceki videomda bilgi vermiştim. Oraya bakabilirsiniz. Ya da hocam ben videoya bakmak istemiyorum. Açın, adliyenin sitesinde var. Oraya da bakın. Küçükçekmece Adliyesi 85 kişi alıyor arkadaşlar. Malatya Adliyesi 45 kişi alıyor. Mersin Adliyesi 40 kişi alıyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet, Osmaniye Adliyesi 35 kişi alıyor. İlçeleri var. Bunlar da gene Osmaniye Adliyesi'nde yapılır. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ilerliyorum. Siverek Adliyesi 20 kişi alıyor. Şanlıurfa Adliyesi, evet çok yüksek arkadaşlar gene bence 100 kişi alıyor. Bakın ilçeleri de var. Hepsinin toplamını Şanlıurfa'da yapılır ve ihtiyaca binaen dağıtılır arkadaşlar kazandığınız takdirde. Tekirdağ Adliyesi 50 kişi alıyor. Evet, videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sorusu olan varsa sorabilir.